Merhaba arkadaşlar. Sevgiyle Yaşam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir e, tatlı yapacağım. Kadayıf kullanacağım tatlımda ve hazır e, baklavalık yufka kullanacağım. Nimet markasını kullanacağım. Açalım. E, birlikte görelim markada e, baklavalık yufkada nasılmış. Şöyle e, iki yüz elli gram taze kadayıfım var. iki yüz elli gram tereyağım var. iki yüz gram da kullanabilirsiniz. Bir bardak cevizim.
iki su bardağı şeker,
Şöyle de bir dilim de limon var. Öncelikle e, şurubumu yapayım. Şekeri tencereye alıyorum.
iki su bardağı da su ekliyoruz.
Şimdi şurubu ocağa alıyorum. Şurup kaynadıktan sonra üç dört dakika pişirmem gerekiyor. Hem biraz suyu uçsun diye hem de e, şekeri iyice erisin ve şurup güzel olsun diye. Biraz suyunun uçması gerekiyor. beş dakika pişirelim arkadaşlar. Kadayıfta ve bu hazır yufkalarda şuruplar biraz daha kıvamlı, biraz daha koyu olursa daha güzel oluyor. Su gibi olmasın. O yüzden beş dakika pişireyim ben bunu. Kullanacağınız kadarını alın, gerisini paketleyip tekrar paketine koyun. Ağzını da sıkıca bağlayın. Ben buradan şöyle dört tane yufka alacağım. dört tane yufkayı alıyorum. Bu diğerlerini paket, paketine koyacağım. Ağzını sıkıca bağlayacağım. Bir tanesini alıyorum bu şekilde. Erittiğim yağdan şöyle bir kaşık üzerine serpiyorum ve fırçayla bunu güzelce yedireceğim. Çok çabuk yırtılıyor. O yüzden fazla uğraşmayın yufkayla. Üzerine de bu şekilde kadayıfları seriyorum. Kadayıfların bir arada durmasını sağlıyor yufka. Şu şekilde iyice yayıyorum yufka, e, kadayıfı.
Kadayıfın üzerine de şöyle bir avuç ceviz serpiyorum. Şimdi yufkayı bu şekilde rulo yapacağım. Sıkı sıkı rulo yapalım. Evet, bu şekilde şuraları iç kısmına koyalım. Ben küçük bir tepside yapacağım. Şöyle küçük bir borcamda yapacağım. Bir e, yemek kaşığı tereyağını borcamın içerisine süreceğim. İyice sürelim ki altı güzel kızarsın. Şöyle üç parmak uzunluğunda kesiyorum. Bıçağınız çok keskin olsun. E, dağılmasını engeller. Bakın keserken biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Dağılıyor çünkü. Şöyle bastırarak kesin. Evet, bu şekilde. Bakın dağılıyor. En önemli püf noktası da e, bu tatlıyı pişirirken çok güzel pişirin. Güzel pişerse eğer lezzeti daha güzel oluyor. Hamur olmaz. Bu şekilde hazırladım. Şimdi bu erittiğim yağı, bakın altında pürtükleri kaldı. Tortuları kaldı. Onlara hiç dokunmadan şu yüzündeki kısmını baklavamın üzerine döküyorum. Yağım da arttı. Hepsini kullanmak zorunda değiliz. Şimdi bunu ben fırına veriyorum. Tepsiyi fırının en altına koydum. Çünkü e, yufkalar ince olduğu için çok çabuk kızarıyorlar. O yüzden en alta koydum ki yufkalar biraz daha yavaş kızararak güzelce pişsinler. İyice kızartalım. Kadayıfım fırından çıktı.
Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Çok güzeller. Biraz sıcaklığı çıktıktan sonra çok fazla soğumadan şerbetini vereceğim. Şerbetim de oda ısısından biraz daha sıcak. Tamamen buz gibi değil. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra şurubumu vereceğim. Çok bekleyemedim. Küçük tepsiye bu ölçülerle çok rahat yapabilirsiniz. üç tane yufka kullandım. İçerisinin kadayıflarını isterseniz e, azaltabilirsiniz. Daha çok e, yufkadan ol, olsun isterseniz kadayıfları az koyabilirsiniz. Ama ben daha çok kadayıflı ve cevizli olsun diye e, doldurdum. Şöyle içine de bakalım. Çok hafif şuruplu, harika bir lezzet olmuş. Bu şekilde deneyen arkadaşlarım memnun kalacaklar. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.